Merhaba arkadaşlar, yepyeni haberlerle karşınızdayız. Kiralık Aşk'ta parlayan Barış Arduc ile Elcin Sangu için büyük sınav. Kiralık Aşk isimli romantik komedi dizisinde hem Elcin Sangu hem de Barış Arduc popüler olmasını sağladı. Her iki oyuncu da sonrasında farklı projelerde yer aldı ama bir türlü arzu edilen rollerde yer alamadı. Çeşitli dizilerde boy gösteren Barış Arduc ile Elcin Sangu ikilisinin hayranları hala Kiralık Aşk dizisini konuşuyor. Yani bu projeden sonra iki oyuncu içinde akıllara yazılacak rol olmadı. Bu süreçte büyük tecrübe kazanan ikili yeni sezon için çok iddialı dizilerle anlaştı. Bizden bu kadar arkadaşlar. Videoların devamını gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Hoşça kalın.